Altı aydır benim arabada su kaçağı vardı. bir litre, bir buçuk litre eksiltiyordu. Bir türlü bulamıyordum arızayı. Sonunda ee,
Kemal Ustam. Evet.
zirve tamircide
Zirvedeme. Gel Mustafa. Mustafa gel. Arkadaşlar arabada uzun süredir e, su kaçağı var. Hortumu oturtturduğumuz zaman şuraya kadar girdiği zaman buradan yavaşça hortumun arasından sızdırıyor. Göster. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Tamamen bir antifriz vakası. Burada delik var. Burası komple çürümüş. Boruyu komple değiştireceğiz.
bak daha önce daha önce kaynak bile yapılmış.
Arkadaşlar altı aydır su kaçağı bulunamıyordu Ekrem abinin. En son gördük. Müdahalemizi yaptık. Ve borumuzu söktük arkadaşlar. Yeni boru koyacağız. Ve ondan sonra Mustafa gösterme. Arabaya kesinlikle antifriz koyacağız arkadaşlar. Antifriz yazın arabayı serin tutar arkadaşlar. Kışın donmamasının sebebi ısındığı için değil arkadaşlar. Yağ olduğu için. Kışın donmuyor, yazın da arabaları serin tutar. Antifrizin en büyük özelliği arabayı serin tutması arkadaşlar. Su kadar ısınmaz. Antifrizin ısınma oranı